Herkese merhaba arkadaşlar, ben sizlerle beraber gereksiz ve boş beleş bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kanalda robot projesi yapıyorum. Bir de robot kol projesi yapıyorum ama bugün o iki projenin de ne devamını ne de onlarla alakalı bir şey yapacağız. Bugün sizlerle beraber kendime süpürge yapıyorum arkadaşlar. Sebebi ise biliyorsunuz ki burada böyle hassas robotik robotik işler yaptığım için çok fazla odam tozlanıyor. Ve büyük süpürgeyle ikide bir odamı süpürmek istemediğim için özellikle bu işleri gece yapıyorum. Gece de büyük süpürgeyi açamayacağım için bana küçük bir süpürge gerekiyor. Piyasada satılan küçük süpürgelerin çoğu da çekim güçleri çok az ve çabucak kirleniyorlar, bozuluyorlar. Cart curt. Onları pek sevmiyorum. O yüzden burada bugün sizlerle beraber kendi süpürgemi yapacağım arkadaşlar. Böyle Şimdi nasıl mı yapacağız? Şöyle gördüğünüz üzere bir tane bezimiz var. Şöyle içi gözükebiliyor gördüğünüz gibi. Bu birinci filtremiz olacak. Şuradaki gördüğünüz şey de ikinci filtremiz olacak. Ondan sonra burada bir motorumuz var. Şu oyuncak motorların biraz büyük bir versiyonu. Burada şarj edilebilir bir, bir pilimiz var. Burada bir tane anahtarımız var. Burada bir tane pervanemiz var. Ana malzemelerimiz bundan ibaret. Ve bir tane dış kasa yapacağız. Onu da bilgisayardan ilk önce çizeceğim. Sonra yazıcı atacağım. Yazıcıda yapacağım. Kendim el becerisiyle yapmaya uğraşmayacağım. Yazıcı varken ne gerek var sonuçta, değil mi? Şimdi mantığını da şöyle size anlatayım hemen. Mantığını bilmeyenler varsa süpürgenin. Bu motorun ucuna bu pervaneyi takacağım. Normalde pervaneyi taktığımız zaman ileri doğru hava estirmesi için kullanırız. Ama burada tam tersi kullanacağız. Geriye doğru hava çekmesi için kullanacağız arkadaşlar. Bu sayede motorumuz hava çekmek istediği zaman bu iki filtreyle karşılaşacak. Bu iki filtrede gelen havadaki pislikleri filtreleyecek. Yani işin mantığı basit. Şimdi daha tasarım yapmadım. Bakalım nasıl bir tasarım yapacağız, nasıl bir şey ortaya çıkartacağız. Bu sırada bu videoyu iki farklı kanalımda da yayınlayabilirim. Yani yayınlayacağım demiyorum. Şu anda fikrim yayınlamak üzerine ama değişebilir. Bildiğiniz üzere bir deneyler yaptığım kanalım var. Bir de bu Oyuncak Ustası iki D kanalım var. Yeterince boş yaptığımıza göre hemen tasarım işine geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle tasarımın başındayım. Şöyle gördüğünüz gibi havayı çekeceği kısmı yaptım. Arkadaşlar şöyle baskının ikinci kısmında, yani ortasına geldik. Şöyle gördüğünüz gibi şuraya motor yerleşecek. Buradan hava geçişi olacak. Şuradan süpürgemizin başı bağlanacak. Şimdi bir de üst kısmını yapacağım. Üçüncü parçayı üst kısma bağlamaya karar verdim. Ana kasamız bu şekilde arkadaşlar. Şöyle filamenti normalde siyahtan yapıyordum. Yani siyah filament yapıyordum ama filamentim yetmediği için farklı renklerde yapmak zorunda kaldım. Farklı renklerde de yapınca bu sefer gördüğünüz gibi boyamak zorunda kaldım. Böyle parçalar boyalı biraz. Şöyle bir üst kısmımız var bir de arkadaşlar. Şöyle bir kapağımız var. Şöyle bir iki tane daha parçamız var.
Bu içe geleceği için gözükmeyecek bu arada. Bunu boyamadım o yüzden. Şurası yeşil. Şimdi nasıl birleştireceğiz? İlk öncelikle arkadaşlar şunu şöyle bir test yapalım. Şunu motor buraya oturtturacağız ama ölçü alırken hata yapmışım. Biraz fazla bol bırakmışım yanları. Sorun olmaz büyük ihtimal. Şimdi bu gördüğünüz parçayı şu içerideki parçaya oturtturacağım. Şimdi artık bu motor yerine doğru düzgün bir şekilde oturduysa, ki oturduğundan şüpheliyim, bu iç kısımda işimiz bitti demektir. Şöyle bir kapak tasarlamıştım. Bu kapak birleştirebilirim. Süpürgemiz neredeyse tamamdır. Şöyle biraz sap kısmı eğri yaptım. Daha rahat şöyle süpürebilirim diye de yine bilek bükmek gerekiyor. Tam tersi yapmam gerekiyormuş galiba. Aşağı doğru eğri yapsam daha iyi olurmuş. Şimdi ne yapalım? Elektronik sistemini mi yapalım yoksa ön başı mı taksak? Şuradan da görebileceğiniz gibi şöyle duruyor. Umarım çalışır. Şurayı da şöyle yaptım arkadaşlar, size de hemen göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi geçiyor. Bu da süpürgemizin böyle. Yani ekstradan şöyle bir bilek bükmem gerekiyor. Tasarımda şöyle bir hata yapmışız. Aşağı doğru bükebilsem aslında daha iyi olurmuş. Belki bir yerde değiştiririm. Ama böyle de fena değil. Biraz fazla bileğimi bükmem gerekiyor. Belki de şuraya daha iyi bir baş ayarlarım. Şöyle süpüreceğiz birazdan. Şimdi ön filtreyi nasıl takıyoruz? Ve filtremiz hazır. Şimdi buradan çektiği her hava bu kısımda takılacak. Yine şöyle bir şey de yapalım. Şimdi son aşamalara geldik arkadaşlar. Şuradan bataryamızı alıyoruz. Bataryamızı bu arka yere montalayacak şekilde yaptım. Sizlere şöyle göstereyim. Batarya buradaki bulunan alt bölüme montalanacak. Bataryayı kapatması için bir kapak tasarlamadım. Şimdi tuşumuzu da takalım hemen.
Evet, kolayca oturdu, güzel. Şöyle tuşumuz var. Bu tuş, bu tuşlar ışıklı genellikle. Ama ben ışık kısmını kullanmayacağım. Çünkü ne zaman bu tuşun ışık kısmını kullanmaya çalışsam hiçbir türlü başaramadım. Kısa devre garantili bir iş yaptık. Şimdi şöyle yaptığımızda tak diye çalışması gerekecek. Muhtemelen son vidalarımızı atıyoruz. Evet, el yapımı süpürgemiz çalışmak üzere. Şimdi eksi olan tarafı şurada. Takar takmaz çalıştı. İş görür mü? Görür. Ama çok da iş görmez. Peki daha iyisini yapabilir miyim? İlerleyen videolarda yapabilirim. Eğer bu videoya güzel bir beğeni gelirse bu süpürgenin ikinci versiyonunu yaparız. Sonuçta bu şeyi geliştirebiliriz. Yani geliştirmeyiz diye bir şey yok. Daha güçlü bir motor takarız. Daha iyi pil takarız. Ya da iki tane pil takarız. Voltajını yükseltiriz yani anlayacağınız. Ondan sonra ağız kısmını düzeltiriz. Bence bu ş-, e, şekillerden dolayı da biraz zor çekiyor olabilir. Yani ne bileyim, daralıyor, daralıyor, uzuyor, daralıyor. Bu şekillerden dolayı da biraz kötü çekilmiş olabilir. Ne bileyim, belki süpürge filtresi alırım. Süpürge filtreleri daha iyi çekiş sağlıyor. Bilmiyorum. Bunun yerine bir süpürge filtresi koyarız. Tasarımını biraz güzelleştiririz. Şu anda kare böyle. Sanki şeyden kalma gibi. bin yetmişlerden kalma bir süpürge gibi yani. Biraz eski ama şık bir havası var bence. Şöyle. Böyle kutu olması şurası biraz güzel değil. Ee, şimdi motor şu kısımda yer alıyor. Yani biraz fazla gereksiz uzun. Ama uzunluğunu kısaltsak bilmiyorum ya. Pervanenin boyutunu küçültebiliriz arkadaşlar. Daha hızlı bir motor takarız. Yani daha çok kanatlı bir pervane takarım. Olmadı şu şeye bir fan takarız arkadaşlar. Fan takmamız da şöyle bir fayda sağlar. Şimdi motor oradan zaten geriye doğru havayı ittiriyor. Buraya da bir fan takarsa o da geriye doğru çekiş sağlarsa hem fan hem motor daha güçlü bir çekiş elde ederiz. Tabii bunun için daha fazla voltaj gerekir. Voltajı da bir şekilde ayarlamanın yolunu buluruz. Günün sonunda işlevsel bir şey yaptık. Daha işlevsel olabilir mi? Tabii ki de evet.
Yapar mıyız? O sizin atacağınız beğenilere ve sizin bu videoyu sevip sevmeyeceğinize bağlı. Yoksa ben yapar mıyım? Yaparım büyük ihtimal. Boş bir vakitimde. Yani atıyorum bir yıl sonra <laughs> yaparım belki. Ya da iki yıl sonra yaparım. Eğer videoyu çabucak beğeni gelirse hemen de yapmaya başlayabilirim açıkçası. Şu anlık benim işimi görür gibi. Şöyle bir süpürge. Ee, robotun geliştiği zamanlarda bu süpürgeyi robotun eline verip robota da etrafı süpürttürebiliriz belki. Evet, kendi süpürgemi yaptım. Videonun sonuna geldik. Bu videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve eğer BayElektroMaske kanalından izliyorsanız Oyuncak Ustası iki D kanalına ziyaret etmeyi unutmayın. Çünkü videoların çoğunlukla artık o kısma geliyor. Projeler artık çoğunlukla o kısma geliyor. BayElektroMaske kanalında ara ara bir şeyler atacağım. O artık yan kanal gibi bir şey oldu benim için. Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız yorumlarda fikirlerinizi yazabilir, kanala abone olabilir, videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay. Sağlıkla kalın, kendi süpürgenizde kalın. Hoşça kalın, bay bay.